Arkadaşlar bugün ee, yanımda ben ve
Yanımda ben ve.
ya yanımda Eymen var. Kabul etti mi partiyi Eymen? Tamam, join at.
Evet. Arkadaşlar bugün Ege ile Bedwars oynayacağız.
Ee,
Arkadaşlar Ege'nin ilk videosu niye silindi diye sorarsanız e, Ege ile bu kanalı biz ortak açtık arkadaşlar.
evet.
Ege ile bayağı yakın arkadaş olduğumuz için ortak kanal açtık. E, Ege acaba şey mi yapsak? Sen kendine sadece kendi videolarını attın mı kanalını açsan?
Ya, ya ne yapalım? Aa, ha tamam. Bence ne yapalım söyleyeyim mi bak. Bir e, çalma listesi oluşturalım. O çalma listesinde e, ben mesela sadece kendi videolarımın olduğu bir çalma listesi, bir de senle olduğum çalma listesi olsun. Nasıl fikir?
Ee, tamam okey.
Tamam ben
Ege ben elmasa yol yapıyorum.
tamam ya ben bedi kaplayacağım zaten.
Ee, veya şey mi yapsam direkt çalma sesi değil de e,
Yok oğlum ben bedi kaplayayım ya.
Ege'nin kendi kanalı olsun, bir benim kendi kanalım olsun, bir de ortak kanal mı olsa?
Ya kanka bence benim dediğim gibi yapalım ya. Şey her şey ayrı kanalda yaparsak çok sıkıntı olur ya.
Her şey aynı kanal yapalım ama çalma listeleri farklı olsun. Ege o zaman ben sana çektiğim videoları atıp gönderirim.
Bir şey değil.
Sen de işte orada şey yaparsın. Öyle öyle benim videoları da arkadaşlar.
Bu arada bir şey diyeceğim. Blue'lar bize gelecek, haberin olsun.
Yemin et.
Ya gelecek dedim.
Yok.
Geldi demedim de.
Gelmiyorlar.
Gelecekler büyük ihtimal.
Ege ben şu an ortaya gidiyorum. Emerald alacağım birazcık. He, arkadaşlar bir de bu haritada ben hileciyi yenmiştim bir tane.
Evet. Evet.
Ege bilir. Ben yani Bedwars'ta pro değilim ama ikimiz de iyi oynuyoruz arkadaşlar. Yani ilk videomuz olduğu için videoda sesimiz falan kötü gelebilir ama oynayışımız gayet iyi olacaktır yani.
Bir de Eymen e, ikimizin de Lan bize gel. Aa, Green bize gelmeye çalışıyordu, düştü aşağı.
Tamam iyi olmuş, geliyorum bak.
Aa, Armut, Armut. Armut aşağı düşmüş. Armuting team yeşil.
Armut suratımda patladı.
Lavuk o, lavuk lavuk. Tamam Eymen, e, ben Iron Sword'u çektim, hemen Sharpness bas yani. Sharpness demek ne demek? Keskinlik demek.
Arkadaşlar biz arada İngilizce de konuşabiliyoruz. Türkçe de.
Ya Bed Wars İngilizce, Türkçe zaten. Eymen gel, sana bir sürprizim var. Al şunu. Al Iron Sword'u.
Vardı geldi mi?
E, keskinlik geldi.
Chest'te mi senin sürprizin? Nerede?
E, ne denir? Ne dedin?
Chest'te mi senin sürprizin? Nerede?
E, ben aldım onu ya. Iron Sword'tu da sana gel vereyim.
Peki Green bize geliyor. Green bize geliyor.
Fireball'um var.
İyi ki de almışım oğlum.
Yapıştır.
Hayırdır sen?
Ege iki dakika ortaya gideyim mi? Koruyabilir misin?
Koruyamayabilirim çünkü adam makroya benziyor.
Yok ya, o kadar da makro değildir. Ege fireball alacağım.
Ama makro olabilir.
Fireball alacağım. Tut iki dakika.
Eymen tutacağım da adam T N T salacak. Ya da direkt atlayacak, atlarsa keseriz çünkü. Lan keskinlik yok muydu bizim?
Düşürdüm.
Aynen kanka, aynen onu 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 alamazsın bu arada.
Daim amca Ndombele yaptık arkadaşlar adama.
Ee, bir şey diyeceğim Eymen. Niye benim keskinliğim yok?
Var. Olması lazım.
Demir kılıcı alınca keskinlik yok. Bakayım dur, lag oldu galiba.
Aynen, sen de bayağı lag oluyor ya. Ege birisi bana mı geliyor?
Şu an göremiyorum ki, ben base'teyim.
Tamam, gelmiyor gelmiyor.
Oğlum bir şey diyeceğim, çok lag var. Ben Iron Sword'u
Direkt fırın bastım ben bir tane.
adamsın.
Adam gelmiyor ama gelecek. Aa, Ege adam geliyor, dikkatli ol. Ege fireball.
Fireball'um yok, alacak param da yok.
Benim de yok. Neyse alırız zaten, adam bir keskinlik yok.
Aynen ama keseriz ya. Bu arada T N T salacak bedin.
Ben nerede?
Aa, Fireball çakacak. Abi biliyordum T N T.
Ege.
T N T olduğunu biliyordum Eymen. Eymen bet gitti, bet gitti, bet gitti.
Adam nerede, aşağı düştü.
Hmm. Armuting. Bu arada yeşil Armuting team ha.
Ege bir diamond almaya gidip geliyorum ben. Beni yünle de kaplasana.
Şey yapacağım, su koyacağım.
Tamam koy. Etrafını kapatmayı unutma. Adamlar tekrar çıkıyor.
Yapabilirsem ok.
Tamam. Vallahi şu an ben ortada
Eymen adam gelirse saniyesinde gel dersem gelebilir misin?
saniyesinde değil abi. beş
Lan.
beş altı saniye
Oha bana bana öyle bir lag oldu ki kanka. Artık on blok yükseklikten düştüm. Bir kalbim bile gitmedi.
geleyim mi?
Yok gelme ama. Tamam gelme gelme. Bizim base'in üstünde adam var zannettim de yokmuş.
Blue'ya dalayım mı diyecektim de Blue ölmüş zaten.
Zaten e, gidip fırını lootla. Sonra fırındaki eşyaları da Ender Chest'e koy. Hatta diamond'ları da Ender Chest'e koy.
Vallahi harbi çok iyi şey ya. Belki adamların chest'inde bir şey var.
bir, iki, üç. bir, iki, üç. Ben oğlum ev gibi yaptım la.
O ben altın buldum ve adamların fırınlarını lootladım.
Uf! Hem lootla hem de onları Ender Chest'e at. Hatta her şeyin Ender Chest'e at. Direkt aşağı atla.
Green'lere de yol çekiyorum şu an. Green'lerin de chest'lere bakacağım.
Lan greenler de mi yok?
Yok. Green'ler de ölmüş. Ege birisi bize dalabilir şu an ve biz bu maçı yenebiliriz. Çünkü tek bir sağlam takım biziz.
Eee üç kişi kalmış la. Dalsak alırız aslında. Bir
Bekle ama adam belki çok kuvvetli. Nereden biliyorum?
Abi elmas set çekek, elmas kılıç çekek, dalak bunlara.
Adam...
Diamond, e, diamond eşyalar çekek, dalak bu arada.
Tamam. Tamam bir dakika.
Bu arada bende aşırı ping var.
Sende var.
Hayır düştüm ya. Oğlum beş tane diamond iki tane emerald vardı.
Olsun olsun, sağlık olsun, önemli değil. Eğlencesine oyun.
Adam var mı bizim base'de?
Ne?
Bizim base'de diyorum adam var mı? Ya geldi mi?
Yok. Yok gelmedi.
Kim?
Tamam ben ortaya, ortaya yol çektim.
Kanka aha.
İki, iki emerald var.
White'lar. Kanka white'lar pink'e dalıyor. Pink gidecek herhalde birazdan çünkü iki white bir pink'e dalırsa alırlar.
Kanka, kanka, kanka.
Bir tane var.
Ortaya benim yanıma e, ben bu arada elmas set mi çekeyim, sana mı vereyim altı emerald'ı?
Ee, şu an altı emerald'ı bana ver, ben gideyim. Bende de şu an iki tane emerald var çünkü.
Oğlum, aa be de obsidyen yapalım.
Harbi hiç kıramasınlar.
Ama obsidyen yapmamıza da gerek yok. Zaten iki kişi kalmış anasını. Değil mi? Bence direkt elmas set.
Evet, o zaman direkt
Ben elmas sana ver. Ya da oğlum boş ver. Bede obsidyen yapak ya. Yine ne olur ne olmaz.
aynen garantiye alalım.
Lan beyaz var. Beyaz var. Elmas set. Elmas set çabuk gel. Abi yarım kalbim kaldı. Çabuk gel dedim. Sen gelene kadar. Altı emerald gitti Eymen bu arada. Haberin olsun. Altı emerald'ım çöp.
Ben geliyorum. Ege adamlar bizim base'de mi diyor?
Yok. Ortadalar ama gelecekler bize büyük ihtimal.
Aa bana mı dalıyorlar? Yok orada elmas topluyorlar. Bana geliyorlar şu an.
Ben valla ayrı...
Kanka ben ne yapacağım? Kanka adam bana da aldı. İki tane diamond'ım var. Ya.
Ne yapayım, gelemem ki. Tam fireball'um var. Gelirlerse patlatacağım ya. Lavukları suratında patlatacağım onları.
Ama şu an üç tane emerald var ya. Bizim gitmemiz lazım abi ortaya. Ben ortaya gidiyorum Ege.
Tam gidebilirsin.
Beni, beni koru tamam mı?
Lan ne? Abi yüne sağ tık yaptım, fireball attı.
Beni koru tamam mı?
Gerçekten abi ben Hypixel'in lagını hiç sevmiyorum. Abi elimde yün vardı, sağ tık yaptım, patladı yün.
Tamam beni koru tamam mı?
Tam koruyorum oğlum, ne, ne abartma.
E, yenilek mi Ege? Ne abartması?
Abartma kanka, koruyorum şu an. Su, su. Bu arada iki tane white var ve ikisi de dime elmas set. Biri kanka geleyim mi?
Ha bana gidiyorlar. Ee, şu an gel. Gelebilirsin. Gelmeyebilirsin.
Hangi elmastasın?
Bekle geliyorum. Adam bana boost attı. Oha.
Gel gel gel. Gel fireball'um var, gel.
Öldüm öldüm. Boş ver öldüm.
Oğlum bunlar var ya korkak.
Kanka yoldan geliyorlar. Yoldan geliyorlar. Gittiler mi?
Ha gitti gitti. Eymen bak bunlar çok gelişmiş ama korkaklar bu arada.
Bence de.
Oğlum ben pembenin base'e fa...
Ege sen
Lan bir tane diamond var, bir tane diamond var, çabuk çabuk. Blok koyamadım.
Sen base'e git.
Trap basacağım.
Tamam çabuk bas.
Bir de trap'i bastığım zaman triggerlanıyormuş. Abi ne, ne sinir olurdum.
Adam geliyor, adam geliyor.
Çabuk Eymen gelebilirsen gel yanıma.
Nasıl geleyim? Adam boost attı ama. Yok gelemedim. Ya oğlum bunlar niye full bana dalıyor ya?
Vallahi ya şey bak az çok korkak oynuyorlar fark ettiysen.
Harbi.
Ama aldım trap'i.
Ortaya gideceğim. Ortaya gideceğim ve green'e gideceğim abi.
Eymen gelsene gel. Iron Sword'um var sana vereyim.
Şurayı yapsana.
Em
Ha şurayı yap, şurayı yap.
Eymen gel gel.
Şurası
Eymen Iron Sword.
Ver.
Ya attım önüme almadın gel yanıma.
Ver. Çabuk. Heh tamam hadi ben gel.
Valla ben biraz fireball alacağım. İki tane fireball çaktım. Iron
Düşmedim. Adamlar green'e gitti. Tamam ben ortayı lootlarım ki.
Lootla çabuk lootla.
Kanka bize, kanka biz direkt elmas set çelik alırız zaten bunları. İki tane diamond'ım var.
Ama bak adamlar gelişmesi çok güzel ve ama çok korkak oynuyorlar.
Harbi. Adamların gelecekleri yolu da kapayım. Hiç gelemesinler.
Ama ben nereden biliyorsun ki adamlarda Bridget varsa direkt Bridget ne söyleyeyim mi? Atıyorsun o yumurtayı direkt yol yapıyor sana. Yün koyuyor otomatik yol.
Şuradan gitmedim mi bunlar? Bunlar nerede? Aha tamam gördüm bunları.
Tamam kanka birazcık kenarları açık bırakıyorum. Niye? Çünkü bari T N T gelirse kenarlara git, gitsin.
Ben şu anda dört tane emerald alabilirim.
Çabuk gel o zaman. Aldığın anda.
Bak daha bir tane emerald var ama.
Lan abi abi yine sağ tık yaptım fireball attı yine.
Oha adam geliyor.
Çabuk gel.
Oğlum bunlar benden nasıl daha hızlı koşabiliyor ya?
Hız ba hızlı.
Peki adamlar arkamda mı? Çabuk baksana.
Yok arkamda kimse yok çabuk gel Beyse.
Tamam yok mu?
Yok eminim yok.
Tamam okey bekle o zaman. Lootluyorum şuraları.
Loot'la üç tane diamond var. Bir tane daha diamond'ın olursa zırh basak.
Dört tane diamond'ım var.
O zaman gel zırh olak. Zırh basak yani. Koruma basak.
Şuradan bir tane emerald aldım. Ege üç emerald dört tane diamond var.
Çabuk gel Beyse. Ya da birisinin ender chest'ini at aşağı atla.
Ben şu an, ben şu an beyazların eee... Aa nereye gidiyorum oğlum ben? Ay yolu kapatmış öleceğim. Ege ben şu an nereye gittiğimi bilmiyorum. Atamadı fireball. Ege baksana bana ben nereye gidiyorum?
Ben görmüyorum seni. Beyaz fireball jump'la ortaya gitti bu arada.
Adam mı?
Beyaz beyaz.
Tam işte adam.
Abi yan... Aa attım. Ne kadar bir yeri patlatmasa bile hasar verdi adama. Diyecektim. Şey bize geliyor. White.
Beyaz mı? Kanka şu an gelemem.
Trap trap trap.
Oha. Ya hayır.
Hayır hayır elma yemiş. Elma yemiş. Aşağı düşüyor. Düşmedim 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 Eymen. Eymen Eymen Eymen. Eymen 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 bittim ben Eymen. Abi adamların koruması var, keskinliği var, her şeyi var.
Bekle mi? Ege bekle, şu an benim ölmemem lazım. Beyza gelirsem ölürüm ben.
Kanka T N var ya, su var geri zekalı ya.
Lan ne gerizekalı, bekle.
Sana demiyorum. Lan hayır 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 Eymen. Eymen bet gitti, Eymen bet gitti.
Oğlum gelemem şu an vallahi gelemem.
Abi bet gitti, bet al. Abi adam bed'e bak. Bu arada ben gördüm adam bed'e baktı. Ben o reportlayacağım hiç. Hiç de kusura bakmasın kanka, değil mi?
Evet bekle.
Abi victory! Yes! İlk maçta yendik. Uf.
İkisi de aşağıya düştü.
He.
Lavuklara bak be.
Kanka şu an kaydı bitireceğim. Son kez görüşürüz dedim çünkü on üç dakika olmuş. Evet arkadaşlar görüşürüz. E, birazdan
Arkadaşlar adamların ağzına burnuna.
Evet. Hadi görüşürüz Eymen, sen de görüşürüz de.
Görüşürüz arkadaşlar. İki video atacağız bugün. İyi izleyin.
Bay bay.